Milli Savunma Bakanlığı, M S B, Pençe-Kilit Harekat bölgesinde yürekleri dağlayan bir haberle kamuoyunu bilgilendirdi. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki'de şehit düşen Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un naaşını arama faaliyetleri sırasında, teröristlerden temizlenmiş bir mağarada metan gazına maruz kalan on dokuz askerden beşi şehit oldu. Olay, Irak'ın kuzeyindeki sekiz yüz elli iki rakımlı tepede, önceden hastane olarak kullanıldığı bilinen bir mağarada altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde meydana geldi. Mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında aniden metan gazına maruz kalan askerler, derhal hastaneye sevk edildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen, maalesef beş kahraman askerimiz kurtarılamayarak şehitlik mertebesine ulaştı. Şehit düşen kahramanlarımızın isimleri ise şöyle: İstihkam Üsteğmen Ege Akar, Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan, Piyade Sözleşmeli Er Mahsun Yeşildemir, Piyade Sözleşmeli Er Özkan Özkanlı, Piyade Sözleşmeli Er Ahmet Kuşak. M S B tarafından yapılan açıklamada, teröristlerin açtığı ateş sonucu şehit olan P. Üm. Nuri Melih Bozkurt'un naaşına yoğun ateş nedeniyle ulaşılamadığı ve arama çalışmalarının titizlikle devam ettiği belirtildi. Bu son olayda ise Bozkurt'un naaşının bulunabileceği alanlar taranırken, yaşanılan zehirlenme sonucu beş askerin şehit olduğu bilgisi verildi. Bölgede kurtarma faaliyetlerinin tam teçhizatlı AFAD ve Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Silahlı Kuvvetleri ekiplerinin koordineli çalışmalarıyla devam ettiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı, yaşanan bu elim olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve milletimize başsağlığı ve sabır dileklerini iletirken, etkilenen diğer personele de acil şifalar diledi.